Ne istiyorsun?
Ha yok. Senin var ya bütün videolarını hepsini izledim. İstanbul'a geldim. Sırf seni arıyorum buralarda.
Niye abi? Beni patlatıyorlar haberin olsun.
Ha?
Gelemeyeceksin. İşler acısı herkes Cenazem çıksın ya.
Ciddi söylemiyorsun ya. Şaka yapıyorsun. Ha?
Cenazem çıksın, daha büyük delikanlı olay da
Ya sen delikanlı adamsın ama. Allah Allah. Bakayım şeyine, eline meline bakayım şu Vur Rottweiler'ın ısırdığı yere. Burası mı? Tüh ya. Nerede kalıyorsun sen?
Travesti orada Şişli'de.
Şişli'de. Mecburen onlarla beraber takılıyorsun. Onlar ne yapıyorsa yapacaksın artık. Hay Allah ya. Namlu'da oturuyorduk.
He.
Seni camdan görünce senin peşine çıktık ha. Seni buralarda falan herkes tanıması lazım ama.
Tamam.
Sen asıl mekan neresi? İstiklal mi?
Ee,
İstiklal'de herkes biliyor değil mi? Peki bunları bunları şey yapalım mı? Çıkaralım mı? Yazalım mı bunları? Ha?
olay doğru yalan.
Bu Bomonti, Momonti falan yazalım mı?
Ee, Bomonti olduğu gibi travesti. Milleti evin içine gasp ediyorlar, paralarını çalıyorlar. Rottweiler Pitbull'a ısıttırıyorlar. Millet şikayetçi oluyor, ekibi arıyor, polis arıyor, her şey doğru burada.
Allah Allah.
Benim gibi bomba insanı yakalarım, her şeyi anlatırım.
Allah Allah.
Tam haberi yakaladın yani. Uğur Dündar tebrik etmedi, çok yüzüm açık.
Bomonti'yi kapatırlar ve senin bu haberinden sonra. <laughs>